Elazığ-Malatya yolunda sürücünün kontrolünü kaybettiği otomobil refüje çıkarak ağaca ve elektrik direğine çarptı. Araçta biri bebek, 6 kişi yaralandı. İkisinin durumu ağır. Yaralılar hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
O çantayı verelim mi?
Özgür.
Kaldırın abi.
Hamza görüşürüz. Kendine iyi bak. Dayı bunları Elazığ'da mı paylaşıyorsun?
O gelmez abi ya sen. Onu ortaya yine.
Yolu açalım mı?
Mustafa çekici araba.
Beyaz çantayı da alalım mı? Tamam, burada. Ambulans abla, haberin olsun. Beyaz çantanın ambulansı biz dışarı çantanın bizde.